Ahmet, neden yapmadın ödevini?
Hocam tam hazırlıklarımı yapmıştım. Ödevin başına oturmuştum. Birdenbire elektrikler gitmesin mi?
Arkadaşlar, şu elektrikler kesildi bahanesini bırakın artık. Elektriklerin kesilmesi ödevinizi yapmamak için bir bahane değildir.
Aynen hocam. Ben de elektriklerin kesilmesi ödev yapmamak için bir bahane değildir dedim ve o kör karanlıkta zar zor bir mum yaktım. Salondaki ahşap masaya oturdum. Her şeye rağmen tüm zorlukları göze alarak ödevimi yapmaya koyuldum. Ama o kadar dalmışım ki yanlışlıkla mumu devirdim. Kağıtlar tutuştu. Ahşap masa bile yanmaya başladı hocam. Ailemi evden çıkartıp cengaver gibi odaya geri daldım ve yangını söndürdüm. Ama ne yazık ki ödevim o hengamede çoktan yanıp kül olmuştu. Sonra da bir kalktım, sabah olmuş. Sonra giyindim, okula geldim.
Hadi ya, geçmiş olsun. Annene babana bir şey oldu mu? İtfaiye, ambulans falan çağırdınız mı?
Yok hocam, sonra da uyandım okula geldim dedim ya. Meğerse rüyaymış. Ben ders yapmaya oturduğumda öyle yorgunluktan masada uyuyakalmışım yani. Uyuduğum için yapamamışım ödevimi.